Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek. Görünce hepsi dertlenecek. Uğraşmıyorum değmeyecek. Al bu lafım sana üstüne çek. Onları boş ver numaracı. Sen bizi çeksene kameracı. Eğlence burası şamatacı. Boş işleri bırakacı. Akıyor asalet. Bir yanım cesaret. Bu kızı soracak olursanız harbi felaket. Harbi felaket.
Neymiş?
Harbi felaket.
Ne?
Harbi felaket.
Allah Allah! Çek, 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 çek. Düşmanlar görsün düşmanlar.